Ve dışarıda çalışmalara müsait hale geliyor. Çünkü hiçbir şekilde bu iş belli riskler içerdiği için, sağlık riskleri içerdiği için içeride de gördüğünüz gibi BSL 3 seviyesinde bir laboratuvar gerekiyor. Ve mutlaka çok iyi hijyen koşullara ulaşmış olmanız gerekiyor. Ve bu izolasyondan sonra da artık önümüzdeki hafta itibariyle de antiserum çalışmaları için hayvanlara vermeye hazırız. Şimdi antiserum çalışmasından kasıt nedir? Şimdi öncelikle biz hayvanları, at ve tavşanı hasta edeceğiz. Şimdi hayvanseverler şunu söyleyebilirler. Ya hayvanlara da acımıyor musunuz? Virüs inaktif olduğu için hayvanlara asla hayvan sağlığına ve refahına aykırı bir iş yapmıyoruz burada. Hayvan belli bir miktarda az da olsa hafif de olsa bir hastalık geçirecek. O hastalığın sonunda geliştirmiş olduğu antikorları sayısı çoğalacak ve biz bunları alarak bunları da kan ve diğer unsurlardan arındırarak bu antikoru almış olacağız. Bu çalışma toplamda Eylül'e kadar sürecek bir çalışma. İlerideki aşı çalışmalarına da örnek olacak bir çalışma. Tabii ki bizim enstitülerimiz hakikaten çok takdire şayan, iyi işler çıkartan enstitülerimiz. Örneğin mesela 1901 yılında bu enstitüde ve Pendik'te biz sığır vebasını yenmiş bir kuruluşuz. Yani ta Abdülhamit'e kadar dayanan, Abdülhamit Han'a kadar dayanan bu enstitülerimizin 100-120 yıllık bir virüsle ilgili birikimleri var. Biz bu birikimleri mümkün mertebe en iyi şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü ister istemez dünyada bir yarış var. Bu yarışın adı işte bir an evvel özellikle bu işin tedavisinin bulunması yönünde bu yarış var. 80 kadar dünyada merkez, araştırma enstitüsü ve şirket bu işin tedavisi yönünde çalışmalarını sürdürüyor. Türkiye'de de farklı farklı disiplinlerde farklı farklı çalışmalar var. Biz tabii ki burada Sağlık Bakanlığımıza koordine, biraz önce de söyledim, çalışıyoruz ama diğer tüm kurum ve kuruluşlara da özellikle buradaki bilgi birikimimiz ve yapmış olduğumuz deneylerin de açık olduğunu tekraren bir kez daha ifade etmek istiyorum. İnşallah En yakın zamanda gelişmelerle ilgili sizlere de ekstra bilgi sağlıyor olacağız. Ama şu an itibariyle dünyanın da çalışmalar itibariyle birçok ülkesinin de önünde olduğumuzu da söyleyebilirim. Bu anlamda tabii ki Türkiye'nin gelmiş olduğu yer anlamında da bu son derece memnuniyet verici. Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konudaki çalışmaları hem Sağlık Bakanlığı olsun, hem bizim bakanlığımız olsun, hem de diğer kurumlardaki çalışmaları birebir takip ediyor. Bu çalışmalar da şimdilik devam ediyor. Tabii ki en nihayetinde bu üretilerek inaktive edilen ve immünolojik olarak yanıt alınan COVID-19 örneği aynı zamanda ilerideki aşı çalışmasına da ciddi bir aday olacak. Yani ciddi bir aday olacak. Bu çalışma başarılı olduğu zaman da aşı prototipi de yani üretilmiş olacak. Tabii ki bizim Etlik Araştırma Enstitüsü olarak burada yapmış olduğumuz çalışmalar bunlarla da sınırlı değil. İstanbul ve Ankara'da atık sularda biliyorsunuz daha evvelden açıklamıştık. Covid ile ilgili, yani virüsle ilgili araştırmalar yapıyoruz ve bunlarla ilgili bir takım bulgulara da rastladık. Özellikle vakaların yoğun olduğu bölgelerde atık sularda da bu yoğunlaşmanın olduğunu görüyoruz. Bununla ilgili yani dünyada yayınlanmış 2 veya 3. Uluslararası makaleyi de bizim Su Enstitümüz ve üniversitelerimizden hocalarımızla birlikte bir makale de yayınladık. Burada da hakikaten dünyanın birçok kuruluşu da bizle birlikte ortak çalışmalar yürütme gayreti ve isteği içerisinde. Yine özellikle marketlerden sürüntü numunesi alarak COVID-19 taramaları yapıyoruz. Bunun da önemli olduğunu düşünüyoruz. İster istemez marketler tabii insan kalabalığı açısından yoğun alanlar ve buralarda da özellikle sürüntüyle COVID-19 virüsünün kalıntılarını araştırma yönünde çalışmalarımız var. Bunları da yapıyoruz. Bir başka çalışmamız daha var. Tabii ki bizim için tıp en önde gelir ama tamamlayıcı tıp açısından da çeşitli bitkisel yağ ve ekstraktların ve uçucu yağların COVID-19'a karşı bir etkinliğine dair çalışma yapıyoruz. Aslında burada biz Türk veteriner hekimleri, Türk doktorları ile birlikte çalışmaları yaparken bir yandan da Türk topraklarında yetişen bitkilerle, tıbbi aromatik bitkilerle biz bu işin tedavisinde bir fayda sağlayabilir miyiz? Bu çalışmalarda bir yandan devam ediliyor.
Bir yandan biliyorsunuz tabii bu işin ilk çıkış noktası olarak gösterilen yarasa ile ilgili çalışmalar da enstitülerimizde devam ediyor. Yani bu başımıza gelmiş olan musibetin, dünyanın bütün başına gelmiş olan musibetin çözülmesiyle ilgili her türlü gayret, çaba hükümetimizin tüm bakanlıklar, bizim kurumlarımız, enstitülerimiz ve tüm kamu kurumları tarafından bu konuda da ciddi bir çalışma yürütülmekte ve bu çalışmalarımıza da devam etmekteyiz. Özellikle gelişmeler oldukça, bizim tarafımızda heyecan veren gelişmeler oldukça sizlerle de paylaşmaya devam edeceğiz. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakan, sorumuz olabilir mi efendim? Doğru anladım mı diye sormak istiyorum efendim. Bu antikor konusunda antiserumun hayvanlara verilmesinden sonra bir antikor üretmeyi planladığınızı söylediniz. Bu normalde insandan yapılan plazma tedavisi gibi hayvanda eğer bir antikor oluşursa onlar insana mı aktarılacak ve böyle bir tedavi yöntemi mi olacak?
Tabii ki bu dünyada yapılan ilk bir şey değil. Geçmiş yıllarda da birçok hastalığın tedavisinde hem hayvanlarda hem de insanlarda denenmiş ve kanıtlanmış bir bilimsel metot. O yüzden bu metodun üzerinde de çalışıyoruz.
Peki tarih olarak Eylül'ü az önce ifade ettiniz ama Eylül'de artık bunun tamamlanıp insanlara uygulanma aşamasını mı bekliyorsunuz yoksa?
Evet. Biz buradaki arkadaşlarımız gece gündüz uyumadan 24 saat icabında burada ayakta kalmak suretiyle 24 saat bu işi çalışıyorlar. Çalışmamız da gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü dünyada bir kişinin daha az ölmesine sebebiyet verecek başarılı bir çalışmayla bu işi neticelendireceksek bu işin uykusu, amanı, zamanı olmaz. O yüzden son sürat, son gayretle arkadaşlarımız çalışıyor. Dediğim gibi dünyada 80'e yakın yerde bu iş çalışılıyor. İnşallah ipi Türk veteriner hekimleri, Türk doktorları, Türk sağlıkçıları inşallah göğüsler. Ama dediğim gibi burada önemli olan en hızlı şekilde bunun bulunması.
Bundan sonra peki o işlem başarılı olursa aşı için ne kadar bir süre gerekir?
Bu işlem başarılı olursa bu aslında bir aşı prototipi de üretilmiş anlamına geliyor. Artık bunun seri üretim süreçlerinin ne kadar zaman alacağına karşılıklı ilaç endüstrisiyle bakmak lazım. Ama yani neticeye aslında epey bir miktarda yaklaşılmış oluyor. Diyelim işin %80'i bitmiş oluyor diyebiliriz. Yani.
Bu noktaya gelen Dünyada başka bir yer var mı? Şu an Türkiye ilk ülke mi bu noktada?
Özellikle yani biz virüsün izolasyonu ve inaktivasyonu konusunda dünyadaki nadir ülkelerden biriyiz. Yani en hızlı çalışan, diğer ülkelerde de var bu çalışmalar. Onlarda da başarılı çalışmalar var ama dediğim gibi dünyadaki nadir ve en hızlı hareket eden ülkelerden biriyiz yani.
Efendim, marketlerden numune, sürüntü yoluyla numuneler alarak incelendiğini belirtmiştiniz. Şimdi marketlere vatandaşlar da özellikle kısıtlama öncesi sık sık gidip geliyorlar. Bu kapsamda alınan numunelerden pozitif çıkan oldu mu Türkiye genelinde? Çıkması halinde ne tür bir prosedür uygulanıyor?
Ankara'da bir marketin yemekhanesinde çıktı. Öyle söyleyebiliriz. Ama onun dışında önemli bir şey yok. Yani şu ana kadar marketlerde yapılan alışverişlerden veya market rafları, market reyonları arasında önemli bir bulgumuz yok ama bu çalışmalarımız devam ediyor. Bu çalışmalar ihtiyati çalışmalardır. Hani paniğe gerek yok. İhtiyaten yapılmış çalışmalardır. Şu anda bir bulgumuz yok marketlerle alakalı.
Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ediyorum.